Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün yüzmeye geldim. Çok güzel. Mayom da hoş. Bikini mayo değil. Ama artık telefon suya giderse pes. Gerçekten de giderim. Vallahi gider mi? Hiç korkmuyorum. Korkuyorum ben ya. Arkadaşlar. Ben arkadaşlar ben hep korkuyorum. Telefon suya düşerse. Dişsiz kaldım ama. Bu sefer yavaş kayacağım. Herhalde. Herhalde. Yavaş. Yavaşça kaymayı deneyeceğim. Allah'ım bismillah. Artık telefon suya düşerse bittik ama. Telefon suya düşme lütfen. Telefon.